Silifke'den sonraki durağımız Gülnar. on ikinci yüzyılda Gülnar yörüklerinin buraya yerleşmesiyle bu adı alan ilçenin denizden yüksekliği dokuz yüz elli metre. kırk beş bin nüfuslu Gülnar'da geçim kaynağı öteki ilçeler gibi tarım. En çok da nohut ekiliyor. Gülnarlılar nohutlarının İstanbul pazarlarında komşu dumanıyla pişen Gülnar nohudu diye satıldığını söylüyorlar. İlçe yakınlarında Meydancık Kalesi var. Sarp bir kaya üzerinde kurulmuş kalede yapılan kazılarda Mısır ve İran krallıklarına ait altı bine yakın gümüş para bulunmuş. Anlaşılan Gülnar yıllar önce önemli bir ticaret merkeziymiş. Gülnar'da bu sıralarda yöreyi de ilgilendiren önemli bir çalışma yapılıyor. Göksu Irmağı üzerine Gezende Barajı kuruluyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayan inşaatın bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bitirilmesi planlanmış. Baraj santralı işletmeye açılınca yılda altı milyon kilowatt saat elektrik üretecek. Ayrıca Gülnar'a sulama, Silifke'ye de taşkından koruma gibi yararları olacak. Barajın derivasyon tünelleri bitirilmiş ve Göksu'nun buradaki yatağı değiştirilmiş. İnce kemer tipi olan barajın yapımı tümüyle Türk mühendis ve işçileriyle sürdürülüyor. Yörede yapımı sürmekte olan çok önemli bir tesis de Akkuyu'daki nükleer santral. Bu tesis yapımı tamamlandığında Türkiye'nin ilk nükleer santralı olacak. Aydıncık, Gülnar'ın deniz kenarındaki bir kasabası. Ana geçim kaynağı seracılık. Ama Aydıncıklılar kasabalarını turistik amaçlı olarak da değerlendiriyorlar. Ev pansiyonlarının yanında belediyeye ait turistik tesisler de var.